Oruçluyken diş macunu kullanmak, e, macunla dişlerimizi fırçalayabilir miyiz diye sorumuz var. Yani burada e, dişlerimizi macunla fırçaladığımız zaman orucumuz bozulur mu diye soru var. Sevgili kardeşlerim, bir sefer dişlerimizi e, misvakladığımız zaman veyahut da normal bir fırça ile oruçluyken dişlerimizi fırçalamakta herhangi bir beis yoktur. Misvakın zaten kullanılmasında herhangi bir beis yok. Ancak İmam Ebu Yusuf'a göre eğer misvak, yaş misvak olup yaş misvakla oruçluyken e, dişlerimizi e, fırçalayacak olursak burada kerahat vardır. Ancak Hanefi mezhebinde sahih olan görüş e, misvakla, oruçluyken misvakla dişlerimizi fırçaladığımız zaman orucumuza bir zararı yok. Şimdi oruçluyken e, diş macunu kullanarak dişlerimizi yıkayacak olursak oruç bozulur mu? Sevgili kardeşlerim, bu şekilde oruçluyken e, diş macunu kullanmak e, mekruh, kerahati var. Çünkü burada içeriye kaçma ihtimali var. Ancak dişlerimizi fırçaladığımız zaman, diş macunuyla yıkadığımız zaman e, ağzımızdan içeriye gitmediği takdirde orucumuz bozulmaz. Ancak burada tat hissetsek bile burada kerahat vardır, mekruh görülmüş. O yüzden diyoruz ki e, dişlerimizi normal bir fırçayla fırçalayabiliriz. Ancak macunla e, fırçalamayalım. Kaçma ihtimali var, tehlikedir. O yüzden e, diş macununu iftar açtıktan sonra, e, iftardan sonraya veyahut da e, sahura bırakalım deriz sevgili kardeşlerim.